Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 15 Kasım 2020. İşçilerin 14 günlük farklarıyla birlikte maaşlarını almaya başladı arkadaşlar işçiler. Ve birçok noktada eksikler, hatalar, bazı noktalarda doğru maaş bordroları geliyor. Maaş bordroları ile alakalı birçok video yaptık arkadaşlar. Kanalda bulabilirsiniz bu 14 günlük farklarla alakalı. İşte yeni bir maaş bordrosuyla sizlerle birlikteyiz. Kanala abone olup zili açarsanız kamu işçileri adına hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Aynı zamanda belediye ve TP çalışanıysanız da. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz maaş bordrosu yeni bir bordro ve işçinin birçok hak kayıpları mevcut. Bu bordroda Gençlik Spor Bakanlığı'na özel bilgilerin hepsini kapattık. Arkadaşlar bu bordroda Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndaki eski 696'lı işçiye 1 Kasım ile 14 Kasım arasında 14 günlük yatan maaş ödemesi bu ekranda gördüğünüz. 12 gün çalışmış, günlük net 9 TL'den 108 TL net yemek ücreti yatırılmamış. 14 günlük büyükşehir yol ücreti net 190 TL 96 kuruş yatırılmamış. 29 Ekim tam gün çalışılmış olmasına rağmen net 153 TL mesai yatırılmamış. Yetkili sendikanın aidatı 14 günlük 51 lira 42 kuruş kesilmiş. Ayrıca ek ödeme, giyim yardımı ve ikramiye de yatırılmamıştır. Burada da videomuzun başlığı da bu. Gariban işçinin net kaybı 15 Kasım 2020 itibariyle 452 lira kayıp var arkadaşlar. Biz sizleri videolarda uyarmıştık arkadaşlar. Demiştik ki daha önceki videolarımızı eğer izlemediyseniz o videoları muhakkak izleyin. Bu videonun sonuna onu ekleyeceğim. Maaş bordronuzda eksik olabilir, hata olabilir arkadaşlar. Özellikle 14 günlük farklarla alakalı. Birçok mutemet işi bilmiyor dedik. Mutemetler yönetmelik, kanun, nizam ve neler olup bittiğinden de haberleri yok arkadaşlar. Bunları sizler mutemetlerinize, iş yeri mutemetlerine sizlerin söylemeniz lazım. Ya da maaş bordrolarınızı alıp bu eksik ödenen kısımları işaretlendi arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Muhtemetlere bildirmeniz lazım ya da bu videoyu da gösterebilirsiniz. Birçok işçinin maaşlarında 29 Ekim yatırılmamış, yetkili sendikanın aidatı kesilmiş, 14 günlük büyükşehir yol ücreti yatırılmamış, 12 gün çalışılmış, günlük net 9 TL'den 108 TL net yemek ücreti yatırılmamış, ek ödeme, giyim yardımı, ikramiye gibi kıstel yem ödemeleri yatırılmamış. Yani bu örnekte bunu görüyoruz. Maaş bordrolarınızı nasıl indireceksiniz, nasıl alacaksınız dersen onun da videosu kanalda mevcut arkadaşlar. Kanalı biraz kurcalarsanız arkadaşlar işçiler adına birçok video, birçok özel video, birçok bilgilendirici video mevcut arkadaşlar. Soruların kafanıza soru işaretleri varsa önce bir kanalı kurcalayın arkadaşlar. Videoları izleyin. Muhakkak sorularınıza yanıt bulacaksınız. Çünkü 400'e yakın video ekledik arkadaşlar şu ana kadar. İşçiler adına. Kısteliyem, Aidat ödemesi nasıl olacak? Kıstel yem nedir? Bu maaş bordroları nasıl incelenir? Neler yapmalısınız? Hepsini, sorularınızın cevabının hepsi kanalda mevcut diyorum arkadaşlar. Ve hepinize ekrana gördüğünüz videolarda izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Biz yorumlara bakarak videolar oluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'da tekiz, her gün 4-5 video birden atıyoruz. Eğer bir gelişme var ise diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.